Merhaba arkadaşlar, benim adım Ali Haydar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P'de korku oyunu oynuyoruz.
Bak daha önce benim abim benim abim e, daha önce böyle örgütten hani kaldırıyorlar ki
Adım Ali Haydar, en başta söyledim zaten. Bu arada skinimi hemen göstereyim.
olanları işte kaldırıyorlarmış.
Entity üç yüz.
Benim abim
Skinim Entity üç yüz.
bilmiyor. Çağırıyorlar, diyorlarmış gelin buraya gidiyoruz, toplantı yapıyoruz.
Ee, ilk bir, e, bir sürü video çektim. Bu kaçıncı video?
Hiç de bilmiyor.
Buna şey yazacağım. Korku oyunu.
Ben annemler de nenemler bu Dersim olaylarını yaşadı ya, biliyorlar.
Güzel korku oyunu yazacağım. Hadi hadi.
Diyor ki benim diyor içime kurt düştü diyor.
Tamam, bekleme yapma Şevket.
Benim, yani benim abim de diyormuş ki öğretmenler toplantı yapıyor biz değil.
Dın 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 dın. Annenin amına sikeyim.
Yani ya öğretmen de biz niye bizim evimize gelmiyoruz, hep başkasının evine gidiyorsunuz. Sen benim annemin videosunu öyle kendi saklıyor. Bu, bunlar çık nereye gidiyorsa benim annem bunların arkasından gidip Nasıl diyor ki böyle diyor, annem biliyor.
Dın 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 dın. Ben ölmedim ki.
Annem çok şey bir kadın yani.
Evet. Bu kadar da korkunç değilmiş lan.
Annem diyor ben diyor onu nasıl gördüm diyor böyle cin üstüme geldi diyor benim diyor. Ben Veysel, ben Veysel'i almışım elime tutmuşum.
Ne oluyor lan?
Böyle diyor, diyorlar ki bana teyze gel otur, teyze gel otur konuş.
Ne?
Demişim ne teyzesi ne teyzesi diyor, ben öyle küfür ediyorum diyor, ne küfür ediyorum onlara.
Bu biraz çok korkutucu arkadaşlar.
Diyorum oğlumun yakasına sizin derdiniz nedir benim ama ben sizi polise şikayet ederim.
Biraz anam.
Çocukları kandırıyorum, çocuk öğretmenler toplantısı
Bu neydi arkadaşlar?
Bu sefer okla...
yapıyor, bilmem ne toplantı yapıyor evlerde.
Oha!
Ne toplantısı siz çocuklarınızın yakasına
Arkadaşlar çok korkutucu
Anam.
yapışıyorsunuz.
oyun.
Diyor, diyor abim alıyor Ondan sonra abim
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
bir iki böyle gece oluyor işte gene böyle haber gönderiyor. Ama annem onun arkasını bırakmıyor, terbiyeni vermiyor.
Yanımda demin konuşan benim kardeşimin arkadaşıydı.
Biliyor diyor şimdi benim çocuğumu kaldıracaklar diyor. Bir beynini yıkarlarsa bitti.
Annenizi sikeyim. Tövbe tövbe.
Yani diyor çünkü onlar
Tövbe tövbe. Ananı.
kafasının beynine giriyor diyor.
Aa, arkamızdan bir şey geliyor.
Annem bir korkuyor.
Cadı geldi. Ya al işte.
Çıkıyor gidiyor, annem de arkasından çıkıyor gidiyor.
Yavaşlık attı ya.
Benim annem çok ilerideki bir yani böyle kocaman o dönemlerde bir dışarı gece yarısı hani insanlar korkardı diyor, korkmaz.
Çok korkutucu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ananı ananı amına sikeyim.
Diyor ben diyor gidiyorum diyor Veysel
Amına sikeyim. Oha.
Aa!
Veysel diyor ben gidiyorum.
Oha.
O neydi?
Veysel diyor ben ben gidiyor. Veysel diyorum Veysel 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 dönmüyor arkasını.
Bir...
Ama biliyor benim arkada olduğumu.
Anneni.
Baktım bir iki tane sarhoş bana laf attı.
Canımız azalıyor.
Nasıl bana laf attı, ben durdum böyle biraz adamlara yaklaşıp gibi yaptım durdum. Baktım Veysel oradan hemen
Hı.
Köylü bindi.
canlandı, koştu yanıma geldi. Nasıl geldi adamlara taş atıyor bu sefer. Diyor, onlara taş atıyor, adamları şey yapıyor, ben hemen onun elini tutmuşum gelmişim. Bak demiş sen biliyorsun.
Map nerede lan?
Bir bunlar kadın başına senin arkandan gelir, bak senin oğullarına yapıp tecavüz ederlerse derler ki oğlun yüzünden oldu.
Map nerede? Hı. Orada.
Sen Veysel bir daha kurtarıyor çocuğu.
Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Biraz olay yaşandı.
Sonra diyor ki ben elini silah yakarım.
Ana beni bunla beni alkınını. Anneni anneni. Amına sokayım.
Ama şimdi biraz daha neler bizden.
Bu oyunu bu kadar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.